Kıymalı lahana kapuska tarifi. Tereyağımızı ve sıvı yağımızı tencereye alıyoruz. Soğanımızı ekliyoruz ve kavurmaya bırakıyoruz. Kavrulduktan sonra salçamızı, pul biberimizi, karabiberimizi ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Daha sonra kıymamızı ekliyoruz. Benim kıymam buzlukta olduğu için ben çok az, yarım çay bardağı kadar su ekledim bu aşamada. Daha sonra lahanalarımızı küp küp doğruyoruz. Doğradığımız lahanalarımızı tenceremize ekliyoruz. Lahanalarımızı tenceremize ekledikten sonra hiçbir işlem yapmadan tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte lahanalarımızın suyunu salmasını bekliyoruz. Suyunu salan lahanalarımızı güzelce karıştırıyoruz. Lahanamız güzelce kavrulduktan sonra yarım çay bardağı pirinç ekliyoruz. Daha sonra suyumuzu da ekliyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte pişiriyoruz. Piştikten sonra tuzumuzu da ekliyoruz. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.